on dokuzuncu yüzyılın ikonik buharlı trenleri, yirminci yüzyılın ortalarında yerlerini dizel ve elektrikli trenlere bıraktı. Bu değişim üç temel faktörle şekillendi: güvenlik, ekonomi ve teknoloji. Buharlı lokomotiflerin düzenli bakıma ihtiyacı vardı ve kazan patlamaları nadir de olsa felaketle sonuçlanabiliyordu. Örneğin bin dokuz yüz kırk sekizde Ohio'da meydana gelen buharlı lokomotif kazanı patlaması, demiryolu taşımacılığı tarihinde trajik bir olaydı. Patlama, yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde bir yük trenini çeken bir Frisco buharlı lokomotifi ile ilgili olarak gerçekleşti. Lokomotifin yüksek basınçlı kazanındaki bir arızadan kaynaklanan patlama birkaç ölüme ve büyük hasara yol açtı. Bu trajedi buharlı lokomotiflerin tehlikeleri konusuna dikkat çekti ve daha güvenli, daha verimli, dizel elektrikli ve elektrikli trenlere doğru bir geçişe katkıda bulunarak yirminci yüzyılın ortalarında benimsenmelerini hızlandırdı. Ayrıca buharlı lokomotiflerin işletilmesi ve bakımı pahalıydı, sürekli yakıt ikmali ve su temini gerektiriyordu ve bu da onları ortaya çıkan alternatiflere kıyasla verimsiz hale getiriyordu. yirminci yüzyılın ortalarında dizel ve elektrik motor teknolojilerindeki gelişmeler daha güvenli, daha uygun maliyetli ve çevre dostu trenlerin önünü açtı. bin dokuz yüz yirmilerde ve bin dokuz yüz otuzlarda tanıtılan ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaygın olarak benimsenen dizel elektrikli lokomotifler, buharlı lokomotiflerin yerini hızla aldı.